Kapatmış mı?
Bir dakika.
Kapatmıştır kesin. Söz laf dinlediğimi var zaten onun.
Çekilir misin başımdan Osman Bey? Numara düşmüyor zaten. Tekrar arayacağım.
Ne, ara bakalım.
Yok. Açmıyor.
Telefonu duymuyordur kız. Sen gene babası olacak o adamı ara.
Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor. Lütfen daha sonra tekrar deneyin.
Kapalı. Kesin bir şey geldi başlarına.
Tövbe tövbe. Ağzını hayra açsana be kadın.
Anlamıştım zaten. Bir şey olduğunu anlamıştım. Yüreğim böyle çökünce. Of! Ben polise gidiyorum. Ben daha fazla duramam.
Yahu bir dur. Sakin ol. Polise gidip de ne diyeceksin? Torunun telefonu açmıyor mu diyeceksin? Deli derler sonra sana.
Mine Ergun. Ergün değil evladım, Ergun. Baba adı Cem. Cem Ergun. Anne adı Nur. Cem Bey'in kızıyla karısı da arabadaydı. Dört kişiydiler.
Ne zamandan beri kayıplar?
Bu sabah yola çıktı babasıyla, arabayla Bodrum'a gidiyorlardı. Aradım aradım, telefonları cevap vermedi. Onlar da aramadı. Yani dilim varmıyor ama ya bir kaza olduysa oğlum.
Allah korusun.
Bu sabah iki kaza olmuş Bodrum yolunda. Biri otobüs yoldan çıkmış ama bayağı yaralı var. Diğeri kamyon otomobil çarpışması. Yaralıları Seferihisar Devlet Hastanesi'ne kaldırmışlar. Fakat hiçbir isim yok. Henüz kayıt açılmamış.
Osman Bey, Osman Bey koş. Koş, hastaneye gidiyoruz Osman Bey. Osman Bey koş. Ay aman Allah'ım yarabbim. Kızım bakar mısın evladım?
Sonra teyzeciğim, şu anda çok meşgulüm, görüyorsunuz.
Ama biz torunumuzu arıyoruz.
Teyzeciğim sizi dışarı alalım. Çok karıştı şu anda burası.
Yavrum biz torunumuzu arıyoruz. Burada olabilir mi acaba, kaza geçirmesinden korkuyoruz.
Otobüste miymiş?
Hayır, arabadaydılar.
Buraya gelen yaralıların hepsi otobüsten.
Aman Allah'ım sen bana gösterme. Doktor, doktor bey, doktor bey sen bana yardım edebilirsin. Benim torunumun adı Mine Ergun, babası Cem Ergun. Bunlar evden çıktılar Urla'dan, bir daha haber alamadık ailecek. Buradalar mı acaba?
Teyzeciğim burası şu anda çok karışık görüyorsunuz. İki tane kaza geldi. Birinde de çok sayıda yaralı var. Ölenlerin kimliğini bile daha doğru dürüst tespit edemedik. Cem Ergun mu demiştiniz? Cem Ergun ve Betül Ergun. Maalesef kurtulamamışlar.
Allah taksiratlarını affetsin.
Cansu Ergun da şu anda yoğun bakımda görünüyor.
Ne?
Mine Ergun, Mine Ergun. O isimde biri yok. Ama dediğim gibi kimliğini tespit edemediğimiz bir sürü insan var daha. Geliyorum. Şu anda size daha fazla yardımcı olamayacağım. Kusura bakmayın. Hadi siz biraz dışarıda bekleyin. Ben sonra size haber vereceğim.
Osman Bey, ben ne yapacağım? Ben ne yapacağım Osman Bey? Ne?
Ne oldu Ayşe Hanım?
Şu giden kız. Osman Bey, ben bakamam, dayanamam.
Tamam. Aç. O değil Ayşe Hanım. Allah'a şükür o değil.
Allah'ım, sen bu acıyı bana yaşat.
Hadi Aslı'dan beklerdim ama senden hiç beklemezdim kardeşim. Aşk olsun, sattın beni.
Benim için gelmemiş. Sadece arkadaşın olmak istiyorum dedi. O kadar yani.
Aslı bana bunları niye söylüyorsun ki şimdi?
Efe, konuşmamız lazım. Efe duydun mu beni?
Ben Deniz'e yardım edeyim.
Gel gel.
Oh. Bir ağırlık gelmiş sana ben yokken. Efendi adam olmuşsun.
Yok oğlum ben ne efendi olacağım yani. Su soğuktur diye gelmedim ben.
Hadi hadi.
Efendim Ayşe teyzeciğim. Ne? Neredesiniz şimdi? Tamam. Biz hemen geliyoruz. Mine. Mine kaza geçirmiş.
Ha oradalar.
Ayşe teyzeciğim. Geçmiş olsun, ne oldu?
Çok feci bir kaza olmuş. Mine'nin babasını kurtaramamışlar. Karısını da. Sabah yola çıkmışlardı. Bodrum'a gidiyorlardı. Keşke dur deseydim. Keşke izin vermeseydim.
Peki Mine, Mine nasıl?
Bilmiyorum oğlum.
Hiç kimse bir şey bilmiyor.
Ya ben içeri gidip bakayım, belki bir haber falan gelmiştir ha.
Öğrenemezsin yavrum. Mine yok. Mine kayıp.
Nasıl kayıp?
Arabadan çıkmamış. Ambulansçılar söylediler, arabada üç kişi varmış. Mine'nin babası, karısı, bir de kardeşi. Kardeşi şimdi yoğun bakımda ağır yaralanmış.
Peki polise haber verdiniz mi Ayşe teyzeciğim?
Haber verdik. Her yerde arıyorlar.
Deniz, kalk biz de gidip arayalım. Hadi, hadi.
Tamam hadi.
Ben de geliyorum.
Yok sen kal ya.
Ya geliyorum dedim.
Ayşe Hanım teyze üzülme. Üzülme tamam mı? Mine, Mine ne durumlardan kurtardı kendini ya. Bundan da kurtarmıştır elbet. Biz onu bulup sana getireceğiz. Üzülme tamam mı? Hadi. Aslıcığım tamam merak etme. Bulacağız Mine'yi yani.
Ya nasıl bulacağız? Arabada yokmuş ki.
Kaza mahalline gidelim mi?
İyi de nasıl yani? Otostop çekecek halimiz yok herhalde.
Ee, tamam süper fikir.
Annemin arabasını alalım.
O zaman Metin abiye de haber verelim. Belki bir haber falan gelmiştir ha.
Yani burada olsa arardım da.
Burada zaten.
Hadi ya. O da mı?
E hadi çabuk.
Hadi.
Tamam o zaman siz gidin. Yarım saat sonra beni kalenin önünden alın tamam mı? Hadi.
Hadi Aslı.
Hadi.
Ha Gönül, bu koltuklardan da almak lazım ya. Hani arabanın arkasına konuluyor ya.
Alırız Metin'ciğim, alırız.
Bak onların bir taşımalısı var. Bir de böyle kemerlisi var. Hani çocuk düşmesin diye falan.
Tamam, ikisinden de alırız. Sen sıkma canım.
Bir de sallananı var biliyor musun Gönül? Anne böyle kuruyorsun, beşik gibi sallanıyor ya. Dur onu da yazayım ben bakalım.
Ay, görüyorsunuz değil mi anneciğim? Yani koltukları, salıncakları bebeği değil de sen kendini alıyor gibi davranıyor.
<laughs> E, olacak artık o kadar. Bu daha birinci, asıl ben onu ikincide göreceğim.
İkinci de mi?
E tabii canım, arayı açmadan hemen yapmalı. Ne güzel kardeş kardeş büyürler işte.
E siz arayı bayağı bir açmışsınız ama yani.
Sorma be güzel kızım. Biz çok istedik ama olmadı işte. Efe'den sonra da biz istemedik zaten. Maşallah tek başına iki çocuğa bedeldi.
<laughs> Ya kaç iki çocuk ya, kaç iki çocuk ya.
<laughs> Ay, öyle yaramazdı ki böyle. Bütün gün evin içinde koltuktan masaya, masadan büfeye. <laughs> Zıp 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 zıp. <laughs> Kafasının üstüne düşe düşe büyüdü işte.
Ondan da yarım akıllı oldu zaten benim.
<laughs> Metin vallahi çok ayıp.
Niye, yalan mı ya?
Herkese selamlar.
Aha, İtihan çomağı hazırla.
Metin, oğlum nereden çıktın sen?
Anneciğim. Aa, ne oldu ya gözüne?
Aman sorma, arpacık çıktı.
Hı.
Hoş geldin Efe'cim.
Yengeciğim.
E neredesin abicim ya? Merak ettik. Ne arıyorsun, ne soruyorsun?
Arayacaktım da.
Ee, niye aramadın?
E'si... Ya önemli bir durum var şimdi. Sonra konuşalım mı?
Ay hiçbir yere gitmiyorsun, otur şuraya.
Anne gerçekten çok önemli ya. Heh, abi e, acil yardımına ihtiyacım var.
Ne oldu oğlum, bir şey mi var?
Oğlum cevap versene, bir şeyim var diyor abin.
Anne.
Deniz, oğlum. Oğlum. Ne zaman geldin? İnsan bir haber verir. Gelir seni karşılardım. Hemen dönmeyeceksin değil mi İstanbul'a? Biraz kalacaksın.
Anne şimdi sırası değil, sonra konuşsak olur mu?
Ne, nasıl yani?
Benim çok acil arabaya ihtiyacım var.
<laughs> Anlamadım.
Anne sonra anlatırım, arabayı alabilir miyim?
Şaka yapıyorsun değil mi oğlum?
Anne sonra konuşuruz tamam, benim şimdi gitmem lazım.
Deniz, dur!
Ya gelince anlatırım, söz. Atla hadi.